Konuğumuz gazeteci arkadaşımız Karzan Ali Osman. Karzan merhaba, hoş geldin diyeceğim. Ama şunu da açıklayayım. Türkçeyi iyi anlıyorsun ama konuşmakta sıkıntı çekiyorsun. Bu nedenle senin konuştuklarını Kürtçe arkadaşlarımız tercüme edecek. Ama e, bir teknik aksama olmasın diye ben Türkçe sormaya devam edeceğim. Sorun yok herhalde orada, değil mi?
Sorun değil.
Peki, hoş geldin tekrar diyeyim. Ee, Başûrê Kürdistan'ı konuşacağız.
Spas.
Bugün yaşanan gelişmelerden başlayalım. Bugün ilginç bir biçimde e, Zaho'dan Kerkük'e kadar geniş bir kesimde e, dronlarla bombalamalar yaşandı petrol sahalarında. Nedir bu? E, neden böylesi bir şey yaşandı?
Mamosta weke ku hûn jî behs kir li raporê we de jî hebû ev hundirî du hefteya de ye pazdeh cara hêriş hatiye ser cihê ku li Herêmê Kurdistanê cihê petrolê
Olduğu gibi bu iki hafta içerisinde on beş kere Kürdistan bölgelerindeki petrol alanlarına saldırı düzenlendi.
pazdeh car çêbûye ev ji Kerkûkê ve bigire heya digihîje Zaxoyê.
on beş kez oldu. Kerkük'ten başlayalım, Zaho'ya kadar bu saldırılar oldu.
Niha evane ji kengê ve dest pê dikin?
Bu ne zaman başladı?
Piştî piştî şerê navbera İsraîl û Îranê dest pê û ev tiştê ku ev hevpeymaniye ku ya jî ev rêkewtinê ku Mesrûr Barzanî li Amerîkayê çêkir bi çend kompanyayê re.
İsrail-İran Savaşı döneminde bunlar başladı. Mesrur Barzani ve Amerika ve bazı şirketler arasındaki anlaşma ardından Bağdat ve e, Kürdistan Bölgesel Yönetimi arasındaki anlaşmazlık, çelişki çok daha arttı ve bu saldırılar ardından geldi.
Piştî wî nakokiyên navbera Bexda û Herêma Kurdistanê zêdetir bû. Rahêşt ku ev hêrişa dest pê bike. Hem meaş neşandin ji Herêma Kurdistanê re, hem jî navbera Hewlêr û Bexdayê ev çelişkiye ku hebû, nakokiyên ku hebû pir zêdetir bû, mezintir bû.
Hem bu bölgelere maaş gönderilmedi hem de Hevler ve Bağdat arasında e, var olan çelişkiler arttı, büyüdü.
Ev heftê û pênc rojaya mesela kesên ku ya fermanberên Başûrê Kurdistanê meaş negirtine.
E, yetmiş beş gündür e, e, Kürdistan'da e, maaşlar verilmemiş durumda.
Û hikûmeta Iraqê jî dibêje em pare nema dişînîn.
E, ve bu burası artık para göndermiyor.
Ji ber ku Herêma Kurdistanê pareyê xwe temam girtiye ya îsal ya sala du hezar û bîst û pênc.
Çünkü Kürdistan bölgesel yönetiminin bu yani iki bin yirmi beş yılına ait bütçesini aldığını söylüyor.
Ama tiştê ku dixuyê, tiştê ku berpirsên Iraqê, berpirsên Herêma Kurdistanê dibêjin, ev hêriş ji alî grûpên ser bi Îranê ve tê kirin.
Ancak görünen odur ki Irak yönetimi ve bölgesel yönetim söylediğine göre bu bölüm, yani bu saldırılar İran grupları tarafından yapılıyor.
Zextekî Îraniya ser Herêma Kurdistanê bi rengek ji renga tê gotin kî
İran'ın Kürdistan bölgesi üzerine baskıları var.
Açık biçimde Haşdi Şabi adını vermiyorlar ama Haşdi Şabi'yi mi ima ediyorlar?
Heşdî Şe'bî henî grûpî Heşdî Şe'bî dibêjin.
Bazı Haşdi Şabi grupları diyorlar.
Ew grûpî Heşdî Şe'bî ye ku girêdayî meqawemeyê ne.
Haşdi, yani bu gruplar,
Hmm.
Meqaweme girêdayî Îranê ya berê.
yani bazı gruplar, yani İran'a bağlı bazı gruplar öyle söyleniyor.
Wisa tê gotin. Tabii ev heya niha bi fermî va grûpa hiç açıklamayekî nekirin, yani hiç negotine ku em me kiriye.
Ancak resmi olarak bu gruplar şimdiye kadar herhangi bir açıklama yapmadılar.
Lê ev rayedarên Herêma Kurdistanê ev gotin dikin.
Bölgesel yönetim yetkilileri bu açıklamayı yapıyorlar.
Ama di aliyekî din ve jî nakokiyên ku di navbera Bexda û Herêmê de heye kûrbûna va nakokiya hinek pirsyara çêdikin.
Diğer taraftan Bağdat ve bölgesel yönetimdeki arasındaki çelişkinin derinleşmesi bazı tabii ki sorular yaratıyor.
Çima di vî demê de piştî kûrbûna va nakokiya va hêrişa dest pê dikin ji bo ser Herêma Kurdistanê.
Niye bu süreçte, yani bu de, çelişkilerin derinleştiği süreçte bu saldırılar Kürdistan bölgesine dönük başladı?
Ev dihêlê ku hinek li aliyê şeqamî Başûrî Kurdistanê ve wisa were xwendin kî Bexda dixwaze ser Herêma Kurdistanê zextekî çêke û Herêma Kurdistanê naçar bike ku daxwazê xwe bi rayedarên Herêma Kurdistanê bide pêkanîn.
Başur Güney sokaklarında öyle okunuyor ki Bağdat'ın Kürdistan bölgesi üzerine baskı yapmak istemesi, bu şekilde Kürdistan bölgesini çaresizleştirip e, isteklerini buraya dayatarak isteklerini gerçekleştirmesi olarak değerlendiriliyor.
Peki. Tam bunun karşısında e, Güney Kürdistan'da, Başûrê Kürdistan'da bu son günlerde partiler arasında da bir yakınlaşma görüyoruz. Yani e, K D P ile Y N K e, geniş kapsamlı toplantılar da yaptı. E, aslında sorun çözmeye dönük de ciddi çabalar var. Kendi aralarında da uzlaşmalar var. E, görünen o hükümeti de birlikte kuracaklar. Öyle görünüyor. Bir aksilik olmazsa. Bu çabaları neye bağlıyorsun? Bu dönemde bu çabaların ortaya çıkması nasıl yorumlanıyor?
Yani aslında ev neh meh derbas bû bi ser hilbijartinê Herêma Kurdistanê.
dokuz ay geçti yani seçimler üzerinden.
Piştî neh meha deha rûniştinî navbera Y N K û Q D P çêbû.
dokuz ay sonra ona yakın e, oturum oldu K D P ve Y N K arasında hükümeti kurmak amaçlı.
Ji bo pêkanîna hikûmetê, ji bo hikûmeta deyemîn, kabîneya deyemîn ava bikin.
Yani daimi bir hükümeti kurmak amaçlı.
Lê mixabin yanî hinek cara hat gotin ku destwerdanên derve heye ji bona ku hikûmeta herêm newê pêkanîn.
Ancak birçok defa söylendiği üzere dıştan müdahalelerin olduğu söylendi. E, bu hükümeti kurmak konusunda yani komşu bölgelerin müdahalesi olduğu belirtildi.
Destwerdanên welatên cîran di nav Herêma Kurdistanê de dihêlê ku ev hikûmet neyê pêkanîn.
Yani hükümetin kurulmaması konusunda.
Û navbera partiyên Kurda da wek berê pir belavbûyîn heye.
Bu Kürt partiler üzerinde yani çok fazla dağınık var.
Yekêtiyekî tune ji bo pirsgirêka Kurd, ji bo pirsgirêka Herêma Kurdistanê, ji bo pirsgirêka giştî genelde.
Bir birlik yok. Kürt sorunun çözümü konusunda, bölgenin sorunun çözümü konusunda, genel sorunun çözümü konusunda bir birlik yok.
Ama em dibînîn piştî va gavên ku li Bakurî Kurdistanê hatiye avêtin, ji bo çareseriyê, ji bo aştiyê, em dibînîn di wir de wekheviyekî partiyên Kurdistanî derdikeve ortê.
Ancak görüyoruz ki Bakuri Kürdistan'da atılan adımlar ardından, çözüm için atılan adımlardan sonra, barış için atılan adımlardan sonra görüyoruz ki partiler arasında bir ilişki bir başlamış durumda.
Piştî ev merasîma ku gerîla çêkir li Başûrî Kurdistanê û bangewaziya Rêber Apo ye ku ji bo aştî û çareserî bi dîmen belav bû.
Gerilla'nın merasimi ardından, yapılan, Başur'da yapılan merasim ardından Önder Apo'nun Barış ve Demokratik Toplum çağrısı için videolu yaptığı çağrıdan sonra görüyoruz ki Güney Kürdistan'daki tüm partiler bu adımın arkasındadır.
Ji wê û pê ve em dibînîn hemî partiyên Başûrî Kurdistanê piştevanî vî gavê dikin û bi hev re jî civîna we geha sewiyeyekî ku di navbera rayedarên ya jî berpirsî sereke ku Mesûd Barzanî serokî Q D P ye bi Bafel Talebanî re rûnê ku serokî Y N K ye.
Bu, bununla bağlı bu toplantılar üst düzey yetkililer, yani en, en üst düzey yani Mesut Barzani ve Bafil Talabani arasında oturmaya kadar götürdü.
Ev tê wateye ku hêdî hêdî va gava dihêlê ku Kurda werin cem hevdû zêdetir, nêzîkî hev bibin.
Bu gösteriyor ki yavaş yavaş bu adımlar Kürtleri daha fazla bir araya getirdiğini gösteriyor.
Ev jî ev Ji me re diselmêne kî heya di navberî Kurda de yekêtiyekî xurt çênebe, pirsgirêka wê hîn dewam bike, wê hîn kûrtir bibe.
Bu da bize gösteriyor ki Kürtler arasında eğer bir birlik olmazsa sorunlar devam edecektir. Daha sorunlar derinleşecektir.
Peki biraz önce bir şeye dikkat çektin aslında. dokuz aydır hükümet kurulamıyor. Bir şekliyle bölge devletlerinin eli var bu işin içerisinde. Bölge devletlerinden kasıt da ilk aklımıza gelenler İran ve Türkiye. Buna rağmen, bu devletlere rağmen bugünden sonra bu partiler bölgenin selameti için, halkın daha huzurlu ve mutlu yaşayabilmesi için adımlar atabilirler mi? Bunun için soruyorum. Çünkü bölge halkı evet bu ara yakınlaşmadan umutlu ama çok ciddi sorunlarla da güvensizlikle de karşı karşıya. Yani birçok problemleri de var, çözemiyorlar. Yoksulluk da giderek artıyor. E, o huzursuzluğu da gidermeleri lazım. E, halkın bu sürece dönük değerlendirmeleri nedir? Toplumu yakından takip ediyorsun. Bölge devletlerine rağmen e, bir araya gelip adım atarlar mı Kürt siyaseti?
Yani aslında civak civaka Başûrê Kurdistanê piçekî di zehmetiyekî mezin de jiyan dike niha.
Ee, Güney Kürdistan toplumu çok büyük zorluklar altında yaşıyor şu anda.
Ji ber ku me got weke destpêkê min jî got heftê û pênc roja maaş negirtine.
Başta da belirttiğim gibi yetmiş beş gündür maaş almamışlar.
Maaş nehatiye dayîn, gel di nav doxekî rewşekî pir xerabe de ye.
Verilmedi. Halk büyük bir e, baskı altında, zor bir durum altında.
Ev rewşa xerab ya gel ji me re dibêje kî desthilatdarên Herêma Kurdistanê naçar dike ku gava biavêjin.
Bu zor durum gösteriyor ki bölgenin e, e, iktidar güçleri e, adım atmak zorundadır.
Û ev civak niha berve aliyekî din ve jî gavê din dixwazin ji desthilatdariyên Kurd e.
Toplum e, bu şekilde iktidardan başka adımlar atmasını istiyor.
Daxwaza yekêtiyê dikin.
Burada birlik e, talepleri var.
Gelê Başûrê Kurdistanê bi taybet niha yekêtî ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd li her sê parçeyê din Kurdistanê de niha li Rojavayê Kurdistanê jî Kurd bûne xwedî statuyekî, li Bakurê Kurdistan vaya gavekî ji bo aştî û çareseriya demokratîk tê avêtin.
Güney Kürdistan halkı özel olarak özellikle Kürt sorunun çözümü konusunda, yani diğer üç parçada dahil, yani, yani Rojava Kürdistan'da Kürtler bir statü sahibi, Bakır Kürdistan'da ancak benzer durum söz konusu.
Ev dihêlê ku civak fişarekî bikin ya jî zextekî bikin ji bona ku desthilatdariya Herêma Kurdistanê nêzîkî hev bibe.
Bu durum toplumu iktidar üzerinde baskı yaparak bu iktidarın birbirine yaklaşması üzerinde baskı yapıyor.
Ji ber ku di salên borî de derbeyê ku Başûrê Kurdistan xwariye ji ber parçebûnê bûye.
Daha önce yapılan, yani bu yenilen darbelerin sebebi parçalılıktı.
Hem di dönema referandomê de, hem piştî referandomê, hem ev salê dawiyê ku nakokiyê navberê Herêm û Bexdayê kûrtir bûye.
Referandum sürecinde, yine bu son süreçte Bağdat'la Hevler arasındaki çelişkiler de bununla bağlı olarak bunlar gösteriyor ki toplum çok büyük bedeller ödemiştir.
Vana hêştine ku civak bedelên, bedelên mezintir bidin di li Başûrê Kurdistanê de, civakê Başûrê Kurdistanê bi taybetî. Û va hêrişên ku niha li ser Herêma Kurdistanê kûr dibin, wisa desthilatdariyê naçar dike ku berve berve nêzîkbûyînekî bi hev re bidin çêkirin.
Şu andaki bu bölge üzerindeki saldırının artmasının artması bölgedeki iktidar güçlerini birbirine yakınlaşmaya götürüyor.
Da ku bikaribin li vî guhartinê ku di Rojhilata Navîn de çê dibe, Kurd derbe nexwe, bi taybet jî Kurdê Iraqê yani ya Başûrê Kurdistanê ku ji ber ku em dizanîn yani di Iraqê de hem aliyên
Bu yani bu öyle ki Orta Doğu'daki dizaynda yeni değişimde Kürtlerin darbe yememesini sağlama, sağlamak için. Çünkü biliyoruz ki Irak'ta
Ew hene yanî di nav Bexdayê de aliyên dijberî Kurda hene ku dixwazin weke weke sala du hezar û hevdeh çawa referandûm hêrişê anî ser gelê Kurd, Kerkûk û wan dagîr kirin ji nû ve hinek aliyên dilnexwaz hene ku çavî wan bi vî statuyê Kurda li Başûrê Kurdistan hilnaye.
Bağdat içerisinde Kürtlere karşı olan güçler de var. Bunlar iki bin on yedide olduğu gibi nasıl referandum ardından Kürtler üzerine bir saldırı olmuşsa, Kerkük o taraflar işgal edilmişse, yine bazı güçler var ki Kürtlerin bir statü sahibi olmasını istemeyen güçler var.
Ev dihêle ku rewş bi aliyekî ve here di va guhartina de desthilatdariyên Başûr naçar bibin ku nêzekî hev bibin.
Bu değişim içerisinde e, güneydeki güçlerin, güneydeki iktidarın bir çözüm birlik olması gerekiyor.
Hekî nebin di rastiyê de gelê Başûrê Kurdistanê tijî bûye li hember desthilatdariyekî wisa ku nekaribe nekaribe mûçeyê alem bida, nekaribe aboriya gel xurttir bike bi salaya em di aboriyekî xerabe dane li Herêma Başûrê Kurdistanê û hem de jî tiştekî din ketiye rojevê de ku gelê Başûrê Kurdistanê êdî wisa pê hatiye hinek caran naçar dimîne serî xwe bitawêne ji bona ku
Yoksa e, Güney Kürdistan halkı bu e, iktidara karşı oldukça donmuş durumda. Yani bir iktidar ki halkın ekonomisini güçlendirmiyor. Yıllardır kötü bir ekonomi burada var. Aynı zamanda yani gündeme giren diğer bir konu ise Güney Kürdistan halkı artık boyun eğmek zorunda kalıyor.
tiştekî bi dest xe, ji bona ku xwarinekî bi dest xe ya jî mûçeyekî bi dest xe.
Yani birazcık yani biraz e, maaşını almak için
Dihêlê ku egî bi vî siyasetê û bi vî polîtîkayê dewam bike lê mixabin yanî ez dibêjim lê mixabin wê ber ve xerabî mezintir ve here.
e, boyun eğmek zorunda kalıyor. Yani maalesef demek istiyorum. Yani çok durum
Peki.
Ji ber ku civak êdî naçar dimîne ku gav biavêje.
çok daha kötüye gidiyor çünkü toplumu artık çaresiz bir durumda.
Peki. Ee, şunu da konuşalım. Biraz önce söz ettin ama e, tüm dünya tarihi bir törene e, Başûrê Kürdistan'da tanıklık etti. Casene mağarasında e, gerillalar silah yaktı. Bu aynı zamanda Başûrê Kürdistan'ın rolünü de görünür kılmadı mı bu sürece ilişkin? Senin kanaatine göre Başûrê Kürdistanlı hem hükümetin hem başkanlığın hem siyasi partilerin K D P ve Y N K başta olmak üzere e, Türkiye'de tartışılan barış ve demokratik toplum sürecindeki rolü e, nasıldır, nedir? E, bunu buna ilişkin neler konuşuluyor Başûrê Kürdistan'da?
Yani niha di vî mesela aştiyê Bakurê Kurdistanê de û ya Tirkiyeyê rolekî dane ser milê desthilatdariyên Herêma Kurdistanê.
Kuzeydeki barış e, süreci
Ji ber me dît li
bir Güney Kürdistan'daki yönetim gücüne de bir rol verdi.
dîmena ku ya jî merasîmê ku li Şikewtî Casene dirûst bû, di wî merasîmê de xuya bû ku Başûrê Kurdistan rolekî dane ser stûyê wî ji bona ku bikaribe di vî aştiyê de rolekî sereke bilîze.
Törende de gördüğümüz gibi, buradaki merasimde de gördüğümüz gibi, Cesane'deki Şikefte Cesane'deki gördüğümüz gibi, yani burada burada bir süreçte bir rol oynayabilir.
Bi taybet jî aliyê Y N K ji ber ku ew ew cê ya jî
Özellikle Y N K açısından
Herêma ku Y N K desthilatdarî tê de heye, herêmeke piçekî aramtir e ji herêmên
Y N K'nin elinde olan bölgeler daha sakin bölgelerdir aslında diğer bölgelere, yani Behdinan bölgesine kıyasla.
Behdînan ku bi sala şer tê de bûye, ku bi sala hêriş hatiye ser ser de hêriş tê kirin heya niha jî hîn wa êrişa dewam dikin bi drona, bi balafira, bi
Çünkü Behdinan'da uzun zamandır savaş vardı, çatışmalar vardı. Şu anda da bu, bu saldırılar devam ediyor. Dronlarla, savaş uçaklarıyla,
top û tanka hêriş dibe ser wa dera heye.
top, tank vesaire eriş devam ediyor, saldırı devam ediyor.
Ji ber wê jî rolekî mezin dane ser estoyî Başûrê Kurdistanê, hegî rayedarên Başûrê Kurdistanê bikaribin ew rol bi temamî pêk bînin û amadeyiya xwe jî dane nîşandan ku rol ew rol pêk tînin û heya niha jî pir pozîtîf dixebitên ji bona pêkanîna vî û hemî partiyên hemî partiyê û aliyên Başûrê Kurdistanê pir bi germî pêşwazî li proseya aştî û çareseriya demokratîk kirin û ev gavên ku gerîla avêt hem civakî Başûr hem partiyên Başûrê Kurdistanê pir bi gavekî dîrokî didin nîşandan û hemiya jî civak jî tenanet şeqamên Başûrê Kurdistanê jî bi gavekî dinirxênin ku Kurd hem ji bo şer amade ye hem ji bo aştî jî amade ye.
Bu eğer Güney Kürdistan yönetimi e, burada da aslında hazırlıklarını gösterdiler. Yani yani burada pozitif bir rol oynadılar. Yani tüm partiler, Güney Kürdistan'daki tüm partiler çok sıcak bir şekilde barış ve demokratik toplum sürecini karşıladı. Burada gelen atmış olduğu atım hem Başûr toplum üzerinde hem de Başûr partileri üzerinde çok e, tarihi bir adım olduğunu gösteriyor. Tüm e, Güney Kürdistan sokakları bu adımı e, hem Kürtlerin savaş için de hem de barış için hazır olduğunu gösteriyor biçiminde okuyor.
Hegî şer be Kurd dikare rolî sereke bilîze, hegî aştî be jî Kurd dikare rolî sereke ji bo aştiyê bixwaze bileyze.
Yani Kürtler başat bir rol de oynayabilir. E, barış için ve başat bir rol oynayabilir.
Û gerîla jî dibêjin hemî aliya dibêjin gerîla ew hêz e ku kariye di şer da jî û di aştiyê da jî pêşengtiyê bike di Rojhilata Navîn de.
Gerilla için de yani hem barışta hem de savaşta e, Orta Doğu'yu öncülük yapabileceğini söylüyor.
Û ew rol jî pêk anî weke geçiya eşkeftî casana me hemiya hemî cîhan lê dîtî, hemî cîhan dîtiye.
Yani bu Casen Eşkefti önünde olanları bütün dünya gördü.
Peki son olarak şunu sorayım. Ee, bugün e, basına düşen bir haber. Bakanlar Kurulu, e, Güney Kürdistan Bakanlar Kurulu toplandı ve Bağdat ile e, Başbakan Mesrur Barzani'nin e, imzaladığı, e, vardığı anlaşmayı da onayladı. E, bu maaş ve bütçe sorununu çözmeye dönük. İşte Bağdat'a her ay iki yüz otuz bin varil petrol verecek e, Güney Kürdistan yönetimi. Bunun karşılığında da yüz yirmi milyar e, dinar gelir paylaşımı alacak. E, bu anlaşma e, halkın ekonomik sorunlarını kısmen de olsa çözmeye yardımcı olur mu?
Yani mamosta ev mixabin berê de li Başûrê Kurdistan navbera rayedarên Herêmê Kurdistanê û Bexdayê de piranî cara rêkewtin lihevkirinên wisa hatiye çêkirin.
Maalesef Güney Kürdistan daha önce de e, hem Hevler ve Bağdat yönetimi arasında birçok defa anlaşmalar olmuştur.
Lê di her guhartinekî de ku di Iraqê de çêbûye yanî polîtîkayê ku di Rojhilata Navîn de her anî guhartinekî çêbûye dîrek carî din ev problem ketiye dewrê de.
Ancak her değişimde, yani Irak'taki her değişimde, Orta Doğu'daki her değişimde bu problem devreye girmiştir.
Niha jî ev gavê ku avêtin beriya ku va meseleya Xera bibe gerek hatiba çareserkirin dikarîbûn çê bikin.
Şimdi de Daha önceden aslında bunun çözülmesi gerekiyordu.
Ez hêvîdarim bibe rêkewtinekî seranserî ku carî din xera nebe, hêvîdarim bi vî rengî bê û rayedarên Herêma Kurdistanê dikarîbûn hîn berê zûtir de ev tişt bikin, rewşa gel neyê wê halî ku perêşan be.
Umuyorum ki bu anlaşma diğer anlaşmalar gibi bozulmaz. Ee, Güney Kürdistan yönetimi aslında bunu çok daha önceden yapabilirdi. Yani halkın durumu bu duruma gelmeden önce de bunu yapabilirdi.
Peki. Pir spas Karzan Ali Osman, ez jî bi Kurdî qise bikim ku ji bo millet bizanibe ez jî Kurdî zanim. Çok teşekkürler, zaman ayırdı yayınımıza katıldın, sağ olasın.
Spas ji we re jî.